Merhaba arkadaşlar, biz bu sefer Minecraft Pocket Editions Windows on Editions Beta Hunger Games oynuyoruz. Yanında kimse yok. Pikachu'ya benzer bir karakter var. Evet. Aa, Türk. Video almasaydı tem olurdu. Arkadaşlar bu arada tuşlar gözükmüyor. Bunun e, şey Minecraft P'nin normal, yani Block Launcher'dan girmedim arkadaşlar. Normal indirdim. Ondan tuşlar gözükmüyor. Ve işte gördüğünüz gibi şey yok. Block Launcher işareti. Evet, şu. Bakayım bir dakika. Şimdi otuz saniye olur. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. otuz saniye kaldı. Aa, hadi. Master Mickey. Aa, başladı. Chestlerle sıkıntım var. Yanlışlıkla attım galiba. Neyse, orada fazla işi fazla yoktu. Aa, attım. Kaç dedem kaç. Allah, ölme sakın. Kural ölmemek. Şuradakileri alır mıyım? Alırım. Şu, şu, şu. Hadi hadi hadi. Şunun kıyafetlerini istiyorum. Kıyafetlerini istiyorum. Öldürdüm. Öldürdüm. Niye can geldi ki? Şu anda çok üzüldüm. Hadi şunu da tamamdır. Çok. Kaç dedem kaç. Geç kaç kaç. Gelecekler. Hadi. Koş. Koş dedem. Koş. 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 Tamamdır, şuranın üstüne çık. Ay, rahatladım, oradan gittim ya. Daha çok Hunger Games videosunun gelmesi için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ay. Ve yemeğim var mı? Açık daha olsun.
Pislik. Hangi pislik vuruyor? Allah kaç. Kaç bip. Arkadaşlar başka bir server'a girip geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz ve lagda kaldım. Aa, şunu kırmayın arkadaşlar. Allah aşkına. Lagda kalıyorsunuz. Bence çok da kadar sizi bekletmeden direkt ben doğru gidiyorum. Arkadaşlar bir dakika kaldı. otuz saniye. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Ay. Minecraft da bayağı iyi ya. Arkadaşlar bu arada Minecraft P yani bilgisayardan Windows on Editions Beta çekmiyorum. Allah başladı. Ah. Beleşçiler dört beş tane artı chest olduğu için hemen bastılar. Oo, çık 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 çık. Kaç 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 kaç. Evet vuramadı. Za. Hep zıpla. Bak videodayım, öldürme. Bak vuruyor. Allah. Fail. Bu son. Bu son. Videonun başlığına üç tane ardı ardına üçlü fail yapmayı yapabileceğim mi? Acaba? La fail olur mu acaba? Aa. Arkadaşlar hemen ölüp gelemem. Arkadaşlar e, iki dakika kaldı. Bu arada ben de konuşayım. Arkadaşlar e, bilgisayar kanalı açmayı düşünüyordum. Ve açmayı kesinlikle bilgisayar kanalı da açacağım. Oradan normal Minecraft, Minecraft Windows on Editions Beta falan çekeceğim. Ee, hatta şu anda açık mobil kanalım. Ay bilgisayar kanalım.
Onu e, video daha hiç eklemedim. Ona da abone olun. E, adı Sanal T R oluşturdum. Yaptım bile. Ama yazsanız da bulamazsınız çünkü bayağı aşağıda olmalı. Öyle birçok kanal var çünkü. Şimdi oyunumuza geri dönelim. Bruh it. Ah, Türk var mı dedi. Hayır yok. T M G S. Benim adım Engin bir kuş. Sen neyin kafası? dört beş. Engin bir kuş dört beş adım. Ama gerçek adım Ege. otuz saniye kaldı biz de şurada şey varsa. Ya full oldu server. Ne yaptınız be? Normal Minecraft olsaydı anda alabilirdim de. Allah başladı. Neyse hiç chestlere koşma. Bak. Git yavrum git. Bak benim arkamdan geliyor. Şöyle atla, atla, atla. Kaç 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 kaç. Ah, chest gördüm. Oo, basamıyorum. Koy şunu şuraya. Şunu da koy. Şunu da güzel eşyaları alayım. Kullanırım belki. Ya pislik yapmayın ama ya. Siz savaşın beyler. Kaç. Kaç Cevdet. Cevdet. Full kalbim var bakın, gelmeyin. Gelme. Gelme bak. Gelme kardeş. Gelme. Team olmalılar o üçü. Hadi. Ya basamıyorum. Tamamdır. Basabiliyorum.
Allah. Dur. Üç tane başarısız fail. Evet arkadaşlar, burada da bir videomuzun sonuna gelelim. Tak tak atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Dur. Çıkamıyorum. Şimdi bay bay. Bye.